Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ee, kulüp ligi oynayacağız yine. Arkadaşlar geçmiş olsunuzu alırım. Hasta oldum. Ee, bunu dedikten sonra hemen kulüp liginde şöyle bir oyun çevirelim. Aa, burada da ayıyı alabiliriz. Nita'yı alabiliriz. Şöyle bir Dynamite'ı mı patlatsak? Tiki bir patlatalım. Buradan. Evet, biz burada kim alalım? Bakalım şöyle bir. Evet, biz burada Nita'yı alacağız. Evet. Bizim adam dört seviyeyi aldı. Yani üzgünüz. dört seviye nedir abi? Şöyle bir alalım şunu. Hemen hiper ayı olsun mu? Can veren olsun. Şunu mu alalım? Şunu alalım. Tamam. Çünkü ayıyı önden salacağız arkadaşlar. Önden saldıktan sonra zık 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 biz hem vuracağız. O sırada hem ayının canı gelecek hem bize can gelecek. Öyle öyle ayıyı öldürmemeye çalışacağız. Allah, Sandy falan var karşıda. Şöyle. Şuraya geldim. Şöyle bir alır mıyım? Abi bizim adam. Seni alırım. Aldım, tamam. Hayır, öldüm. Hadi be. Şuradan bir. Tamam. Bravo. Abi yine öldük ya. Mortis nedir abi ya bu bölümde ya? Colette'i almışsın ama sırf kostümünü aldın diye mi Colette'i aldın değil mi? Tamam. Çok güzel. Şöyle bir. Şöyle bir. Hadi be, ayıyı, ayıyı orada bıraktım ama. Taktik yapayım dedim. Bir tanesini aldık en azından ya. O güzel oldu. Şöyle bir. Abi alırız seni. Hayır ya, şu horozu alsaydık iyiydi ya. Tavuk mu horoz mu neyse. Bu arada şuradan alırız. Hayır. Hayır, vur be. Canları yok, görüyorsunuz arkadaşlar. Şanssızlık.
Evet, şöyle gidelim. Şurada duralım. Şöyle bir abi şu. Abi ya. Ayıyı çıkartamadım. Ayıyı çıkarsam çok değişik şeyler olabilirdi ama. Neyse, canımız sağ olsun. Abi şuradaki şu Rico'yu alalım ya. Oh, son anda. Hadi be, doksan canı kaldı arkadaşlar be. Allah. Uzatmalara gidiyoruz. Bu arada adamlar uzatmalarda daha güçlüler ya. Ya baksana ya. Bizim adamlar da ileri gidecek adam yok. Mortis almışlar arkadaşlar. Takımımız kötü. Sadece ben de etki edemiyorum. Zaten Colette'i dört seviye adamı almak da ne kadar mantıklı.
I'm so gonna win everything.
Şöyle bir. Hadi be. Kendi de bizi, bizi alıyor ya, avlıyor. Al onu, al onu. Adamsın. Menkare aldım. Gel buraya, gel gel. Gel gel gel. Sen buraya gelemezsin abi. Şuradan ultiyi atacak o. Şöyle, ah be. Onların ikisine saldırabilsem mükemmel olacaktı da. Bizim adam ne yapacak orada? Abi takımımız gerçekten çok. Hadi be. Sesi kısalım ya. Ses fazla gibi. Şuradan Rico'yu alabilsem var ya. Aldım. Hadi be. Ya abi şunun Rico'nun çok az canı kalıyor hep ya. Bizim Colette zaten hemen ölecek. Evet, tam düşündüğüm gibi. Koş abi. Seni aldık. Tamam, çok güzel. Şöyle bir bir daha. Hadi be. Neyse. Şuradan.
Şuraya attık. En azından savaşmaya devam. Ne olursa olsun bırakmamamız gerek. Allah. At buraya buraya buraya. Hadi be. Son anda tuttum arkadaşlar. Ya neyi dolduruyorsun abicim ya? Al. Hadi attım al. Ne yapıyorsan yapmayayım.
Hashtag I'm so gonna win.
Şöyle bir. Hadi be. Hadi Mortis'e güveniyorum. Bak Colette gerçekten kötü ya buradaki. Bizim Colette ne, ne yazık ki çok kötü. Baksana abi biz kaleye gidemedik ki. Şöyle bir. Tamam onu aldım. Baksana abi arkadaşlar. on seviye olmayan karakterleri almayın arkadaşlar güç liginde. Unutmayın. Aklınızın bir köşesinde olsun. Yenilgi aldık ama olsun, canımız sağ olsun. Devam edeceğiz ya. Bir kez daha oynayalım. Savaşan böcekler. Oy. Burada Sandy'yi alabiliriz. Efendime söyleyeyim. Penny'yi alabiliriz. Evet, burada birisini banlamamız gerekiyor. Hemen Tick'i banlıyoruz. Penny'yi alasım var benim arkadaşlar bu arada. Allah Allah. Niye böyle oluyor? Oo, bu bölümde de Rico güzel olur ama Rico da almak istemiyorum bir taraftan da. Neyi alalım bu bölümde? Bilemedim. Yani ayı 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 Nita'yı alıyoruz aynen. Nita'ya da Jessie olabilir. Tamam, sen bizim adam Jessie'yi alacakmış. Evet. Bunda da devam etmezse bitiriyorum videoyu arkadaşlar. Devam, devam etmedi, bitiriyorum arkadaşlar. Biz de söz bir kez çıkar ağzından. Evet arkadaşlar, videoyu izlediyseniz like atmayı unutmayın. Dediğim gibi arkadaşlar on seviye ya da dokuz seviye karakteriniz yoksa güç ligine girmeyin yani. Hani diğer arkadaşlarınızı da mağdur etmeyin. Dedikten sonra bir başka videoda görüşmek üzere, bay bay.